Herkese yeniden merhaba. Bu videoda kitabımı tanıtmak için geldim. T Y T Biyoloji Denemeleri. Kısa bir süre önce biz bunun P D F olarak satışını yapıyorduk zaten. Ama tabii ki o zaman elli tane değildi. Daha azdı. Daha önce P D F'yi alanlar varsa eğer birebir aynısı değil. Evet, çoğunluğu benzemektedir. Yani yüzde yetmiş, yüzde altmışı aynısı. Ama eklemeler var. Bazı sorular tamamen değişti, düzenlendi ve bu şekilde limit yayınlarından şu an bu deneme çıktı. Şimdiden alanlara teşekkür ediyorum. Alacak olanlara da teşekkür ediyorum. İçinde elli tane deneme var. T Y T formatındadır. Dolayısıyla her denemede altı tane biyoloji sorusu vardır. Bu T Y T bilmeyenler için söylüyorum. dokuz ve onuncu sınıf konularından oluşmakta. Ve burada ilk başta bir konu özet kısmı var. Onu göreceksiniz. Burada her üniteyi kısaca özetlemeye çalıştım aslında. altı sayfadan oluşuyor bu özet kısmı. Ama tabii ki hiçbir şey bilmeyen için kendimizi kandırmayalım. Bu yeterli tabii ki gelmeyecektir ama biraz da olsa bilgisi olan biri için aslında birçok soruyu yapmasına yetecek kadar özetlemeye çalıştım. Ama tabii ki biyolojide özet demek eksik demektir. O yüzden sadece özetlerle biyoloji çalışılamaz ama yine de bazı şeyleri hatırlatmak için bu özet bile size yeterli olacaktır. Kitaptaki her sayfa çek kopar şeklinde. Hani konu özeti için çok gerekli olmaz ama mesela bu denemeyi buradan kopartıp çözebilirsiniz ve her denemenin sonunda şu şekilde bir de böyle kısaca bir iki cümlelik gene konu bilgisi var. Gene aynı şekilde burada doğrularınızı yanlışlarınızı görüp hangi konudan doğru hangi konudan yanlış yaptığınızı da size gösteren bir tablo kısmı da yer alacak. Bu şekilde tam elli tane deneme var. Umarım beğenirsiniz. Merak edenler için söylüyorum. Yakında A Y T'si de gelecek. Şu an hazırlık aşamasında çok az kaldı bitmesine. Kısa bir süre sonra onu da gene satışta göreceksiniz. Ayrıyeten bir karekod bölümü var. Bu karekod bölümünü okuttuğunuz zaman video çözümlerine ulaşabileceksiniz. Yakında onlar da tamamlanmış olacaktır. Yani bir hafta içinde onları da gene görmeye başlayabilirsiniz. Şimdiden kitabı alanlara tekrar teşekkür ediyorum. Bu kitabı alarak bana güvendiğiniz için teşekkür ediyorum ayrıca. Yine daha farklı ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.